Musab al vur şunları. Musab vur şunları.
Abi sen neredesin?
Aa bu adam geri döndü.
Tamam geldim geldim. Adam göster. Adam göster.
Abi burada burada. Ersin abi. Ersin abi işaretledim.
Nerede?
Üste üste bak. Yattı yattı yattı.
Ben nasıl çıkacağım buna?
Abi gel gel buradan vur Ersin abi. Gel gel.
Pompalım var pompalı.
Silah getir. Bunun silahı yok.
Ersin abi burada. Silah yok. Kardeşim sen de
Beni vuracak.
Bak. Lan.
Musab burada.
Onu başka.
Oğlum bitirme lan.
Canım basacağım. Ah be.
Nasıl bir pusu ya? Yine girelim
Aa sen mi sıkıyordun onu?
Aynen.
Bir daha geldi.
Aynı yer mi?
Evet. Geldi çekti gördün abi. Yürüyor musun? Benim canım yok, dokunmalık canım.
Bekle ben geleyim oraya ya.
Canım yok abi olsun. Arkada geliyor. Helal.
Ben şu kiti aldım. Kaç kaç.
Oha 4. Abi şu ortaya girelim. Gel, sağ gelecek, sağ gelecek. Sağ duyuyorsun değil mi abi?
Ben bir kit basıyorum. Diyorum. Ya her yerden ses geliyor. Allah!
Sağ mısın?
Gel gel. Geldim geldim. Aa! Şuraya bak. Yukarıda.
O ne ya?
Ay öldük değil mi?
O çıkamayacak bak, uğraşacak onu. Bak bak bak. Abi onu vur, vur direkt.
Lan bir git.
Onu direkt vur.
Sen de vur dur. Ben mermim yok. Heh tamam güzel.
Heh.
4 mermi yetti.
Al abi.
Alsan onu. Bekle bekle bekle. Şunu da alacağım. Lan vurulmuyor ya. Ben vuramıyorum, o vuruyor ya. Dayak yiyeceksin ha. Lan. Heh, gel gel.
Orada en az 10 kill aldın.
Ya bir daha geliyor.
3 var şu anda.
Bu ne ya? Al abi kit bir tane daha. Bas bunu da bir daha bayıl. <laughs>
Bekle.
Yine mi geldi? Aynen yine geliyor. Lan o bizim lan.
La bekle bekle. Ha aldın mı? Süpersin.
Baygını aldım.
Ha bizim kili mi çalacak? Hain. Gel lan gel gel yukarı. Gel.
Geldim abi arkandayım.
Köşede duruyor.
Sağa duydun değil mi?
Duydum.
Arka geldi bir daha. Bak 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 bak. Hareketleri görüyor musun? Ben kilitleyeyim. Ay.
Abi sese bak ya. Kasamıyorsun artık sesi. Neyse 5 kill tamam. No problem.
Güzel.
O sadece klasik sandık değil, diğer bütün sandıklarını da yükseltebiliyorsun öyle sayısını.
Şuralardan tekrar yukarı çıksam aslında 3-5. Aa ne oldu lan? Ha, hain insan.
Abi diğeri yeni bak.
Aa paraşütle geliyor aynen.
Aa adam iniyor, adam iniyor. O onu yakaladık.
Aynen ah be kardeşim.
Allah açığa düştü. Ah be.
Aa burada baygın var.
Gözümü şanssız kekim. Aa
Info.
Ah.
Önce
baygın çek abi.
Gördün gördün Ersin abi.
baygını çek. Önce baygını çek.
Gel gel. Neredesin? Aa buradan açık.
Lan önüme çek.
Aa baygın al, baygın al.
Aldım aldım.
Baygın al, baygın al.
Fullenin. Fullenin yiğitlerim. Hiçbir şey yok.
Abi bunlar.
Bunlar kime sıkıyordu? Böyle bu tarafa doğru cover almış.
Bu arada bunu bu var ya yukarıda.
Aynen gidelim.
Yukarıda dedim, şunun üstünde bence. Oraya bakıyorlar.
Let's go.
Musab öldü.
Bu araç niye böyle ya? Pert.
Harbi ya.
Ne oldu ki buna?
Bence bu adam yukarıda Ersin abi.
Belki vurmuşlardır ya. Aa sağda sağda bak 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 şu ağaç arkasında yatıyor abi.
Ben...
Yılan. Direkt ezdin. Bir dakika abi.
Bu da tek.
Aa bu da tek.
Oy diyeyim de. Çok
Görüntü yok, görüntü yok.
Ya oha
Ersem
Beyler çektim ya.
ya.
cover mısın?
Son bir ay.
Yunus. Yunus suyu geç yanıma gel.
Abi cover mısın?
Aynen cover'ım cover'ım. Sorun yok.
Abi suya atladım geliyorum.
Aynen. Atla suya gel.
Canları yok he. Rushlayamazlar onu.
Yunus bir tane bomba at o zaman ya. Şurada.
Abi bomba çekmem lazım onun için.
Ulan şu çocuklar karşıdan gitseydi bari.
Abi bir kişi değil miydi ya? Ulan buggy
Ne bileyim ya.
4.
Yunus. Geldim bekle bekle.
Bence
Abi ben seni
Yunus
yine de bombanı
kaldırayım, risk almayayım.
bekle bekle bekle. Yunus gelme gelme gelme.
falan at.
Heh, tamam buradan al. Al buradan. Hiç kıpırdama hiç kıpırdama.
Evet.
Yukarıdakiler ya. Var ya.
Sen kitini direkt bassana abi.
Tamam.
Ben sola açılacağım, seni bilmesinler.
Aynen.
Sayı var.
Tamam sen pikleme.
Ya sağ geldi. Ciddi misin?
Ersin abi unuttursana kendini.
Abi bir baygın iki kişi var. Dikkat et.
Gel. Helal.
Yunus.
Helal be.
Yunus öldün mü lan?
Direkt bitirdi ya.
Ya bunlar var ya hain ya.
İyi abi sen kurtuldun ya. Değil de sen sona kalman lazım.
Aynen bence de.
Abi 16.
Evet.
Bundan sonra full bitir.
Şu adamlar var ya seni aslında.
16 kilim var.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim İsmail.
Aynı arabada mı gidelim?
Lan hainler o kadar konuştuk. Adamlar geldi kurtarmadı.
<laughs>
Ya onlar teaming olmasın diye uzaklaşmışlardır.
İşte olsaydı ya.
Aslında.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Abi kilin çok güzel. Sen bir Toki'ye girip yatsan mı?
Toki mi?
Ulan beni sağ vurmasa var ya bu soldakini de vuruyorum abi.
Sağ derken?
Adamlar o kadar şeydi ki. Sağdan vurdu beni.
Aa o sarılı çocuk mu vurdu acaba?
Sağ tepe de gelmiş. Aynen. Ben iki diye biliyordum ha. Üç kişilermiş.
Ha, kit lazım bana. Bu ne? Ne aldım ben ya? Bu kadar doldu.
Abi bu maç var ya. Full geriden oyna win lazım ya.
Ben kit alamıyorum.
İnşallah o çocuklar sona kalır.
Onlar kalır bence.
Aynen şöyle bir. Beyler. Oğlum kit alamıyorum lan. Nasıl bir lootum var ya?
Abi var ya.
AVM mermisi bırak lazım olmuş.
Abi 3 seviye çanta alsana.
Allah Allah.
Para var. Benim lootta vardı.
Aa şurada bir loot var. Hayırdır?
Ama çocuklar öldü.
O loot değil abi.
Güdümlü.
Ona bomba çektim bir.
Ulan şu güdümlüyü keşke erken alsaydım.
Atamadım ki kullanamadım. Sağ taraf falan.
Bak bak. Can basıyor herhalde. Bak yine bastı bak bunlar he. Canlı basıyor şu an. <clears throat>
Sen hasar veriyorsun ya ondan sana geliyor ses o bug'lı. Aa geçti birisi.
Geçemez ya. Heh.
En arkadan bak iki kişi geçti. Abi bak. AM'leri vardı bak. Gördün değil mi?
Tamam sol. Aa.
Onlar değil değil mi? Nasıl var?
Bak bak geçecek şimdi. Geç geç.
Abi biri seni mi kesiyor? AM'si varsa sıkıntı ha. Yok.
Yok beni kesmiyor. Lan kilim gelsin bak dayak yersin sen. Ha geldi.
Aa geldi.
Oo.
Arkalandı galiba onlar. O da sana doğru koşacak herhalde. Sol taraf.
Aa bu çocuklar ha.
Hiç çöpe gitmesin de. Aa, o adam ölür zaten.
Şu sol vardı Yunus.
Aynen.
O ne lan?
Adam silah çekmiş de. Düşman galiba.
Aa düşman ha.
Oo. Oscar'a çalıyordu kilini ha.
Harbi yeni gördü ha.
<laughs>
<laughs> Ulan bu en son giren mi? Ha, okey.
Abi bir tık alan sıkıntı.
Evet nasıl yapacağız?
Ama o arkandaki adam ne yaptı? Arkaya dikkat.
Lan 20 tane kalkanım var.
O kalkanlar iş yapar. Abi senin adamlar ölüyor.
Lan beni görmediniz değil mi? Ay. Yunus görmüşler.
İşte şimdi çok kötü oldu. Ha zıplıyor. Oo kardeş.
Lan yanıma biri geliyor.
Abi yine
Lan bu da
<laughs>
<laughs>
Geldim.
Abi seni vurmam lazım. Hain insan. Oraya kadar da beraber gidersek var ya. Oha kaç kişi oğlum lan?
onlar zıplıyor değil mi abi?
Bilmiyorum. Oğlum ben alana gideyim. Ben sizi görmedim ya. Tanımıyorum tamam mı ben sizi? Tam ana gözükmüyor. Ah! Lan alana hocam.
Alan öldü.
Şöyle şuraya çökeyim ben. Yattım buraya. Oğlum gidin adamları vurun lan. Daha insan yaşıyor şu an. La oğlum.
Abi şimdi 4 bu, 1 sen, 5, 6. Aa, adam bomba mı çekiyor?
He?
Adam bomba mı çekiyor? Ne yapıyor?
Bilmiyorum da. Oğlum böyle daha kötü olmadı mı ya? Arkadaşlar yapmayın ya. Valla bana bulaşmasanız daha... Lan zıplaya zıplaya geliyorlar.
Oo. Adam geliyor adam. Ha son biri o herhalde. Abi yine dikkat et, güvenme.
Abi bombala istersen. Şey yapmasın.
Ne?
25 kilim var. Onu alsan 26 olur.
40 yapar.
Bir ara 30 kilim var. <laughs> Adam zıpladı bu.
Nerede?
Ağaç arkası değil mi?
Bilmiyorum, göstermiyor.
Sol baygınım var da.
Var da.
Abi Scar'a. Sen görmedin mi o adamı?
Ya ben baygını görüyorum sadece şu an.
Ha sağ ağaca koşmuştu ya.
Aa. Lan kıyafetleri mi çıkarıyor? Ne yapıyor? <laughs>
Adamını taşısın alana abi. <laughs> Oy. <laughs> Baygının götür. <laughs> Ay.
Aa lan öldü lan. Kardeşim.
O öyle ya.
Kardeşim kendine iyi bak.
Oy.
Vurmak zorundayım biliyorsun.